Nice. Tatlım. on ikinci gününde. on ikinci gününde benim aşkım.
Evet, çok tatlı.
Gözleri açılmış bebeğimin.
Maviş.
Evet, işte gözleri. Tatlım.
Ay şöyle düşeyim.
Fındık teyzesi de onu çok seviyor.
Evet.
Artık yavaş, aa, düzenli olarak yürüyor.
Yürüyor.
Bebeğim.
Canım tatlılığım.
Nice'ım. Annesinin güzeli. Sen on üç günlük bir bebek misin artık? Aşkım. Hadi yürü bakalım. Oy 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 oy. Hadi hadi. Fındık. Fındık. Bu senin yavrun olsun mu Fındık? Anneciğim aynı sana benziyor bak, tüylü tüylü. Güzelim Fındık. Sen Nice'ı çok mu sevdin?
Çok sevdi.
Sen Nice'ı çok mu sevdin anneciğim? Bak yalıyorsun onu. Ah aşkım, o senin yavrun değil ki.
Kendi yavrusu gibi.
Nice, güzel gözlüm. Bak seni seven biri daha çıktı. Fındık, anneciğim. Anneciğim. Ah ah ah, nasıl da severmiş. Nasıl da severmiş Fındık. Bu senin yavrun olsun mu anneciğim?
Sev bakalım.
Güzelim, bebeğim. Nice. Kızım. Gel hadi. Gel yürü bakalım.
Yürü yürü yürü.
Gözleri de açılmış. Büyümüş bu.
Evet.
Yürürmüş de.